Merhaba dostlar. Bugün felaketin 6. günündeyiz. Çok fazla kaybımız var. 20 bini aştık. Çok fazla yaralanan oldu. Bu videoda bu 6 gün boyunca yapılan şerefsizlikler, insansızlık davranışları, haysiyetsizlik, onursuzluk, şerefsizlik, AFAD giysisi giyip herkese AFAD'dan iyi olduğunu gösterip o tırları yağmalayanlar, enkazın altından birine ulaşıp onunla dalga geçenler, marketleri yağmalayanlar, tırları yağmalayanlar, bunların hepsini size bu videoda göstereceğim. O kadar sinirliyim ki, sadece ben değil, bütün ülke çok sinirli bu davranışlara ve ben bunları unutturmayacağım. 20 gün sonra bunları yine hatırlatacağım. Her gün bunları hatırlatacağım. Bu videoda nasıl insan olunmaz size bunu göstereceğim. Tek tek. Muhabir gibi. Çok sinirliyim hepsine. Şimdi yapılan bütün iğrençlikleri tek tek video video göstereceğim.
Gel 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 gel. Selam söyleyin herkese. Devlete bir selam söyle. Devlete bir selam söyle. Devlete selam söyle. He? He, selam söyle.
Karaktersiz oğlum karaktersiz.
Selam söyle.
Nereden aldınız bunu? He?
He?
Nereden aldın oğlum bunu?
Bırak.
He? Nereden aldın?
Arkadaşlar bunlar hepsi Suriyeliler. Bak Diyarbakır milleti izliyor sadece. Bak sadece izliyorlar. Bu Suriyelilerle belaya düşmüştük zaten. He, bakın sadece Suriyelilerle. Diyarbakır halkı sadece izliyor. Bak sadece izliyorlar.
Aynen, sadece izliyorlar bizimkiler.
Bak sadece izliyorlar. Hepsi Suriyeliler. Bakın hepsi Suriyeliler.
Söyle yerli durmuşlar ha. Söyle.
Bizim milletimiz hepsi sadece izliyor.
Bak yerliler bu tarafta, yerliler hep bu tarafta.
He aynen.
Bak yerliler hep arkada.
Görüyorsunuz bir tane Türk yok. Bir tane Türk yok. Hepsi Suriyeli. Bak yağmaliler, arabayı yağmaliler. He. Biz vatandaş olarak dışarıdayız. Arabayı yağmaliler böyle. Aa görürsün bak. Hepsi birbirine girmiş. Abi bunu vermeyesiniz ha.
Bak görürsünüz. Yağmalama yapıyorlar. Bak yağmalama yapıyorlar. Bak. Burada da var aynısı. Bak burada da yağmalama var. Tırı yağmalıyorlar. Başka yaptıkları bir şey yok. Aha rezillik bu.
Abi aldınız mı yağma mı yapıyorsunuz? Aldınız mı yağma mı yapıyorsunuz? Yağma alıyor musunuz? Parasını ödediniz mi? Plakayı alayım ben abi. Yani yaptığınız ayıp bu şeyde bu kadar yaptığınız ayıp yani millet perişan aç. Abi ihtiyaç sahibi sen misin? Yazık yani o kadar kamyon dolusu eşya ihtiyaç sahibine mi gidiyor? Yazık abi. A101 yağmalanıyor şu anda, görüyorsunuz millet. Şu binada. Millet perişan aç ama hiç ihtiyacı olmayan insanlar yağma yapıyorlar. Bir araç dolusu doldurmuşlar. Gördüğünüz gibi. Yazık, gerçekten yazık.
Apartmandan müsaadenizle. Buyurun efendim. Geçmiş olsun. Sizi bağışladı Allah.
Ben enkazdan çıktım ama annem, babam ve kardeşim enkazın içinde. Kaç gündür bekliyoruz. Tek bir araç bile göndermiyorlar.
Evet.
Ekipler asla gelmiyor. Ben kardeşimden ses duydum. Abla ne olursun beni kurtar dedi.
Evet.
Ve hiç kimse gelmiyor asla.
Bu konuların da altını çiziyoruz. Ekipler bunu başından beri söylüyorduk. Ekipler Kahramanmaraş'ı karış karış gezme.
Bu ne ya, bu nedir? Direkt dansı mı yapacak millet?
Allah'ınızı severseniz bunu ne yapsınlar karda, kışta, kıyamette?
Bunu insan nasıl, bunu nasıl gönderelim biz ya? Yani şunlar, bunlar nedir?
Şu an neredesiniz?
Pınar Apartmanı'nda.
Enkazın altında mısınız?
Evet. Petrol karşısındayız. Evin altında.
Bak bağırıyorum, sesimi duyuyor musun de.
Bir dakika.
Bağırıyorum, sesimi duyuyor musun?
Bağırıyorum, sesimi duyuyor musunuz şu anda? Bağırıyor, ıslık çaldım.
Yapacak yeriniz yok ya.
Duyamıyor musunuz? Megafondan bağıracağım bir dakika.
Çocuk var mı etrafta?
Duydunuz mu? Duyamıyor musunuz?
Oğlum bu kadar da abartı harbiden.
Hadi görüşürüz.
Kayıt aldın değil mi?
Adama
yazık.